Konuşmuyordu ne bileyim.
Değil mi?
He.
Herifin yokluğunu arıyor mu hala?
Aranmaz mı?
Vallahi mı? Hiç dedin mi herif tek sen ölmeyeydin de ben öleydim dedin mi?
Dedim dedim ya fayda etmedi.
Değil mi?
He.
Sen nerelisin?
Buralı Davulbaz.
Bu köyün kızı mısın?
He.
Şey mi? Herif sana para verdi mi?
Yok.
Nasıl yok ya? Başlık falan vermedi mi?
Verdi az bir şeydi o zaman.
Değil mi?
<laughs> He.
Yok, hayatta olsaydı avradı kaç aldın diye sorardım ya.
Vay vay.
Vallahi iyi olurdu ya.
Herifin dilliydi, ben konuşma ne bilmiyorum o her şey bilmiyorum.
Değil mi? İyi miydi? Dili laf yapar mıydı herifin?
He. Hı. Her yeri tanırdı, bilirdi.
Kaç tane çocuğun var? Torun kaç tane?
Torunumu şimdi saysam şaşırırım, ne örüm.
Değil mi?
yirmiden, yirmiden ne var en az.
He.
on üç tane çocuğum var.
Nerede torunlar nerede?
Kimi Almanya'da, kimi Fransa'da, kimi burada.
He.
Kimi köylerde.
Kim var yurt dışında, kim var? Sen Mehmet abiyi biliyor musun?
Mehmet Güler var, benim şeyim var.
Tamam, Mehmet Güler. Mehmet abi gönderdi bizi.
He.
He, sponsorumuz o.
O benim buam.
Değil mi? He. İyi bir Mehmet abiye bir selam gönder o zaman şöyle.
Selam söylüyorum Mehmet. Hem kaynımın oğlu hem torunum.
Değil mi?
Şey, buam.
He.
Kurban olayım, konuşma bilmiyorum ben.
Değil mi? İlk defa mı kameraya çıkıyorsun?
He, he, koy hava.
Seni artist yapacak hala.
He.
He.
<laughs> Kuaföre götür de böyle çirkin yol olmaz.
Olmaz mı? Değil mi?
Biz dağa gidiyorduk, böyle olmaz ki.
Hala kaç yaşındasın sen?
Vallahi yaşım bilmiyorum, altmış ne var elle.
Halinden memnun musun?
Memnunum Allah'a aşkına.
Değil mi? Niye evlenmiyorsun hala?
Aman evlenilir mi? Benim bekar oğlum var, güzel manken manken.
Ya. Olsun olsun.
Yok olmaz olmaz, düver beni.
Ya ne alakası var şimdi nikahlı? Bak şimdi nikahla ölmek sevaptır biliyor musun nikahın altında?
Yok aman onun sevabı batsın, ben oğlum bırakıp da şu oğlan gibi güzel benim oğlum.
Olabilir, oğlun yarın evlenecek, o da ev bark sahibi olacak yani.
Ne vurayım, ne yapayım?
Ya.
Ben onu bırakıp da evlenemem. <laughs>
Değil mi? Ee, iyi hadi bir el salla bakayım şöyle, Mehmet abi bizi izleyecek.
Hepinize selam söylüyorum, hepinize yavrularım.
İyi. Gel abim sen de gel bakayım yanıma şöyle.
Her sene izine geliyorlardı, bu
Selamun aleyküm. Merhaba abi.
Aleykümselam, merhaba.
hastalık yüzünden gelemediler.
Ee, ismim Serhat Kılıç.
Ha.
Ee, yayla arkadaşımız hem ablamız. Çok seviyorsun ablamızı.
Çok sağ olun.
Ee, Allah razı olsun. Kendi keyifleriyle bizi eğlendiriyor.
Hı.
Şenlik bize abi, canı sağ olsun.
Değil mi? Bu halam neyin oluyor, bir şeyin oluyor mu?
Evet. Ee, evet, e, rahmetli eşi annemin akrabası.
Annesinden karışıyor.
Dıdıyın dıs dısı de
Yok, dıdısı değil, o kadar değil.
Yok yok, hem
derler.
Yok yok, o kadar değil.
anneden karışıyor hem babadan, bizim burada yabancı yok.
He, akrabasın yani.
O kadar değil, evet.
E ne yapıyorsun, neyle uğraşıyorsun? Arabayı kaç aldıysan bakalım almışsın.
Yok, adam pek pahalı değil de. <laughs>
Niye?
İşte çalışıyor.
Ne zaman aldın bunu? Dört çeker mi bu?
Dört çeker evet.
Allah Allah. Kaç aldın?
altmış üç aldım.
Ne zaman aldın?
Geçen sene kışın.
Şimdi arabalar bir fırladı abi. Bildiğin gibi değil ha.
Ya belki hesabımızı kitabımızı bilmiyor. Böyle bazen denk geliyor işte tesadüf.
Kaç tane şeyi düve sattın bunu almak için?
Gel Azime mi şeye çıkacağım. <laughs>
Yok adam bek düve satmadım da işte biraz biriktiriyor, biraz borçlanıyor derken oluyor yani bir şeyler.
Ha. Ne yapıyorsun? Hayvancılığıyla mı uğraşıyorsun?
Var evet. Ahmet abi var abi.
Neyin var?
Damızlı hineğimiz var abi. Damızlı hinek işte.
Camız var mı?
Yok camımız yok. Sırf hinek abi.
Kimin camızı var ya? Geçen buradan bir camız yoğurdu götürdüydüm. Hala tadı damağımda duruyor kara soykanın ya.
Evet şöyle göbeği büyük birisinden olması lazım değil mi?
He he.
Emre abi, Emre abi evet.
He. Emir abi verdiydi he ya. Onun camızları vardı, iyiydi ya.
He, evet. Şimdi yok, o da camımızı sattı da şimdi
Senin çökeleğin var mı?
bulundururuz evet.
Bulundurun. Bana vermek için bulundurun mu?
Tabi tabi.
Verin mi?
Şu anda
Halamdan kurban sözünü aldık. Senden de çökelik sözü alak da bari
Hayır ben o
şu anda şu anda elimde yok
elimiz boş gitmeye gel oğlum.
Benim oğlanın iyice düveleri var, ben bandığını al.
da dün arkasını aldık ama perşembeye yok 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 yok.
İpe un seriyorsun emmoğlu. Sen şimdi ipe un seriyorsun. Olmaz öyle.
Şu anda elimde gerçekten tüm pazarı da yok.
Tereyağında mı yok?
Tüm pazarı da o yüzden yok.
Sattın değil mi?
Evet sattık. Ama bu hafta olur Allah izin ederse.
Vallahi de. Üh, kara suya görüyorum. Hiç şansımız yok ya.
Parası.
Ya.
Evet abi.
Sen kaç kardeşsin?
Ben bir abim var, iki kardeşlik. Abim de yurt dışında, o da İsveç'te.
Abin nerede? İsveç'te mi? Buradan abine sesleneyim mi?
Evet. Buradan abime, abimin ismi Ali, Ali Kılıç.
Ne ismi ne abin?
Buradan
Benim adım Davut Kılıç, kardeşimin ismi de Ali Kılıç ha.
evet, Kılıç.
Uzaktan bir akrabalık yok le.
Vallahi büyüklere sormak lazım. Bilmiyorum, belki de olabilir. <laughs> Niye olmasın?
Değil mi?
Evet Davut abi.
Kılıç soyadı bayağı çok abim.
Evet.
Kaç yıldır hayvancılıkla uğraşıyor abi?
Abi doksan sekizden bu tarafa aşağı yukarı yapıyor.
He.
Evet. Çok şükür kazanmıyor desek yalan olur.
Hı.
El işinden
Yüksek fiyatlı otellerde kalmak mı? Kendi evinde Türkiye'de tatil yapmak mı?
Yazlık mı satın almayı düşünüyorsunuz? M C Tatil Evleri sayesinde kendi yazlığınıza geçin.
Ayrıca Almanya, Avrupa içinde ve Türkiye'de müşterilerimiz için Kuşadası ve Bodrum çevresinde yazlık daire, villa bulunur. Hem gönlünüze hem de cebinize uygun.
yüzde yirmi beş ön ödeme ile yirmi dört ay ve yetmiş iki ay sıfır faiz taksit imkanı, hemen tapu, on iki ay oturuma, müsait daireler, villalar için tecrübemizle size bu konuda yardım etmeye hazırız.
Avrupa'daki vatandaşlarımız, akrabalarımızın deniz kenarında evi, damı varmış demeyin. Sizlerin de bir tane yazlığı olsun.
Merkez Ofis Sindelfingen, Almanya.
Mehmet Çömek, çift sıfır kırk dokuz yüz yetmiş altı sekiz yüz yirmi dört iki yüz bir elli altı, çift sıfır kırk dokuz yüz elli dokuz sıfır altmış üç iki yüz doksan bir otuz sekiz.
WhatsApp Türkiye Çift sıfır doksan beş yüz otuz yedi yedi yüz kırk elli üç on beş.
Özelden irtibata geçin.
İyi abi.
He.
Ee, emek verirsen, e, işini seversen her şey oluyor.
Hı. Bu sinek nereden geldi ya?
Adam onlar bizim şeylerimiz, onlara pek bakma. <laughs>
Vay hayvan oğlu hayvan vay.
E, evet Davut abi.
Sinek gelmiş de. He.
İşte dediğim gibi abi, emek verirsen, emeğini esirgemezsen o da sana şey yapıyor.
He.
Yeter ki işini seveceğim, e, işini ne bileyim isteyerek yapacağım.
He. Hı.
Davut abi. Oluyor yani, olmuyor diyen bir şey yok.
Şey mi abim, hayvanları güdüyor musun sen? Hiç böyle araziye falan götürüyor musun?
Yok. Davut abi biz şimdi yayladayız.
He.
Yaylada bizim mal bağ, yani ip görmez.
Şöyle kıbleye dönek gel, biraz yaklaş da arabanın gürültüsü çok geliyor gibi.
He.
Kameracı sen de yaklaş biraz da. Ben şeyi merak ediyorum. Hayvanlarla empatiyi nasıl kuruyorsun?
Abi Davut abi şimdi sen bu konularda çok, hayvanlar insanı bilir yani, insanın kendisine ne yapacağını bilir. Eğer ona düver, ona vurursan o hayvan onu hisseder, sana ona göre tepki verir yani.
Abi ben...
Ha, şimdi hayvana kışın mesela, kışın hayvan bağlı.
He. He.
Ona eğer geç girer veya yeminden kısar şey yaparsan hayvan tepki verir. Zaten verim de vermez.
Hı.
Ama onu bir çocuk gibi seversen, ondan ilgilenirsen karşılığını kesinlikle alırsın abi. Bunda tereddüt kimsenin olmasın yani.
Şey mi, kaç tane hayvan var?
Şu anda kırk beş elli tane var abi.
kırk beş elli tane hayvan var.
Evet. Allah olmayanı versin.
Abim benim merak ettiğim şu var ya. Ben
Ya yavrum hep Serhat'ı şey etme, de bu yana.
E, e, de tabii Sınağlam yine dedi.
halamı da çek, halamın hoşuna gitti lan.
<laughs>
Bak hele etçik de bu tarafı çekiyor, görüyor musun?
Arabam ne çekecek?
Bak bak bak, görüyor musun halam?
Arabama bak. Almancılara varınca tek köylüler pek tuvalet değil arabalar ne var?
Değil mi? He. Benim anlayamadığım, ben insanlarla uğraşıyorum, uğraşamıyorum. Sen hayvanlarla nasıl uğraşıyorsun amma oğlum?
Hayvanlar daha
Hayvanlar dağa bıraktı, burada akşama kadar oyalanıyor,
Değil mi?
hayvanlar daha kolay.
kendiler yayılıyor. Kuş,
Hay,
Niye güldüler halalarım, ablalarım?
haylaz haylaz.
bilmiyorum ki.
He.
Bu gülmeleri geldi demek ki.
Şey mi? Olabilir. Olabilir. Şey mi? Hayvanları nasıl çağırıyorsun bir, bir söyle.
Yavrum bura pek kötü çökmüş, ne var bir de yeri o yanına bak.
Ya o şimdi
Hayvanları nasıl çağırıyorsun? Hayvanlar şu tarafa gidiyor.
evet.
Nasıl çağırıyorsun hayvanları?
Vallahi ya o onlar işin esprisi Davut abi de. Şey yani he, doğal olarak şimdi
Abi doğal ama yani, olur mu yani?
Onlar buzağısının için kendi geliyor.
e, ne bileyim ho ho dedi miydi geliyorlar mesela.
Ho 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 deyince geliyor mu?
Ha aynen evet. Ya gel, kimisi geliyor kimisi gelmiyor işte, malına göre değişiyor.
Ho ho derken acaba şu tarafa gidiyorsa yön mü değiştiriyor bu hayvanlar? Bana biraz öyle gibi geldi.
Şimdi şimdi devamlı bir insan uğraştığından o insan tuz veriyor, yem veriyor, insanın sesini biliyorlar, tanıyorlar, ona göre tepki veriyorlar abi.
Hmm. Değil mi?
O evet.
Yani yabancının malı dönmez mesela sen seslendiğin zaman ama kendi malın tepki verir.
Ha. Bir de şey diyorlar hayvana, oha diyorlar ya, niye diyorlar onu oha diye?
He. Sürmek için bayağı korkudak da git, gitsin gibisinden söylüyorlar onu da.
He, o uzaklaştırırken de oha.
He, aynen. Evet, evet, evet Davut abi öyle.
He, anladım abi.
Evet.
Yavrum böyle yolun üstünde olmaz, şöyle bir yeşilliğe bir iyi yerlere gidelim.
Hangi şeyde?
Hayırdır hala, sen de bakıyorum da iyi kameraya alıştın ha. Kameraya zorla çağırdım, artık alıştın ha.
<laughs> Ne öyle havaslanıyor. Biz öyle televizyonda herkese bakıyor.
Kabak çiçeği gibi açmaya başladın halam, bakıyorum da yani.
<laughs> Ne yapak? Havaslanıyor.
He.
<laughs> Televizyonda herkese bakıyor herkes. Azıcık biz kendimize bakıyor.
Halam fenomen olacak herhalde.
Evet.
Vaziyet onu gösteriyor halam. O işi uğraşıyor.
Herhalde Sorgunlu Fadime'nin şeyini yakalayacak herhalde değil mi?
Şöyle. Ne? Tabi tabi.
He.
Fadime kadar olamasa da yine
Oğlum yakın.
Yok canım öyle.
yapar ya.
<laughs> Aha geliyor bak. Sen sen bu
Bu arkadaş nereli?
O da gidiyor.
bu da bizim yayla arkadaşımız abi.
Değil mi?
Enver, Enver Karaçam evet.
Ee, iyi Enver abiyle de bir sohbet edelim o zaman. Seni yolcu edelim.
Tabi tabi. Oldu abi.
Ee, bir selam gönder e, yurt dışında abine falan.
Ee, ilk önce İsviçre'de İsviçre'deki abime, sonra e, Almanya'da çalışan, emek veren bütün e, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyor. Allah bahtlarını açık etsin abi.
Teşekkürler. Senin de yolun açık olsun.
Oldu.
Görüşürüz abim.
Oldu abi.
Teşekkür ediyoruz. Evet abim. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Nerede?
O da geliyor.
Kim geliyor? İyi, Ramazan abi mi geliyor? Çağır çağır, Ramazan abi de çağır da bari burada bir şöyle şey yapalım.
Daha buradanısın da beni duyuyor.
Evet, seni tanıyalım abim. Sen benim amcaoğluna ne kadar benziyorsun ya?
Hangisine?
Öldü.
E, Allah rahmet eylesin. <laughs>
Ona benziyorsun biraz.
Olabilir abi.
O şaka tabii ki de.
Tabii he.
Benim anam vardı, o da öldü.
Allah rahmet eylesin.
Şekerden. Evet, seni bir tanıyalım abim.
Ha, e, ben Enver Karaçam abi, Davulbaz köyünden.
Geç adam gel sen de orada bir şeyler dedi.
Hı.
E, yaylaya gidiyoruz. Aktaş'a yaylaya.
Tanık Ramazancı nerede?
Hayırdır, yaylada tam bir Karadeniz havası var. Bu ne duman muman kalkıyor? Bir bak hele kameracı, şuraya bir bak hele.
Çığırsana.
Aynı sen anlat Karadeniz'in şeyi gibi ya.
Onlardan gidiyor.
Ne olmuş orada bu kalkıyor ya?
Ne diyorsun? Ne diyor tabağının gitti.
Vallahi billahi ya. Anam, yaylada ne örüyorsunuz?
Yürü hadi.
Hayvanlarımız var, onları otlatıyor.
Kaç tane hayvan var? Halam bir kurban sözü verdi. Sırtımı alıp götüreceğim bu kurbanı.
Siz tanıyalım biz gel.
Ver halam.